Selam arkadaşlar, ben Naru X'te. Bugün yanımda Asya var.
Merhaba.
Asya eskiden P K X oynuyordu, sonra sildi. Şu an oynamıyor ve Asya bugün te telefonda diyorum ya. Bana kombin yapacak. <clears throat> Girelim. Yüzlerden hangi yüz? Okay, yes. Yürüyü seçmezsin diye düşünüyorum. <clears throat>
Yürüyüş seçeceğim. <laughs> Tamam.
Ufak bir darbe. Ee, şimdi hangi saç istiyorsun?
Hayır. Bu.
Tamam. Şu an güzel ilerliyorsun. Benim eski avatarımı yapıyorsun.
Yok, benim eski avatarım böyle misin?
Hı hı. Başar. Ne seçeceksin?
Neredesin? Böyle elmalı bir şeyler yapmak istiyorum.
Elmalı.
Evet. Öyle
Elmalı ne var? Göstereyim sana. Elmaya benzer bu var. Burada bu elmalı değil. Bak çilekli var.
Hayır. Elma nerede? Elmalı bir şeyler vardı sanki eskiden. Ha evet, o olsun.
Eskiden elmalı bir şey yoktu.
Yok muydu? Tamam.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Uydur uydur.
<laughs> Tamam abla.
Şimdi.
<laughs> Bu olsun.
Tamam. Şapka seçecek misin?
Seçeceğim. Bu olsun.
Tamam. Çok hızlı ilerliyorsun. Video çok kısa olacak neyse.
Bence düşüneyim birazcık <laughs> hangisi olsa, bu nasıl, ay bu ne böyle, bence en iyisi <laughs> bu.
Ne gülüyorsun ya?
Eldiven seçmek istiyordum belki, neyse. Bu animasyonu seçeceğim en sonunda.
Tamam be.
Nerede o, bir dakika. Bu olsun.
Tamam. Gözlük.
Oh yes, Sigma boy.
Ya.
<laughs> Çok iyi oldu bence. Maske. Maske almayacağım.
Uy.
<laughs> Oh yeah.
<laughs> Sakız da var.
Oha sakız yok.
Alma.
Geç.
İstemiyorum. Çanta.
Ee, çanta bir dakika bakayım. Üh, lan. Ben bunu istiyordum abla.
Çok güzel.
Neyse. Elmaya benzeyen yakışan bir şey.
Asya. Çok şey davranıyorsun ya. Garip davranıyorsun. Senden bazen korkuyorum. Alınmıyor onlar. Param bitirme. Zar zor para biriktirmeye çalışıyorum.
Almayacağım. Hayır işte almak istemiyorum.
Tamam be sus. Evet. Ee, Asya'nın yaptığı
Animasyon. Animasyon.
animasyonu tüküreyim senin. Seç.
Çarpal bence çok kötü olur yoksa.
Seç.
Like yeni vardı hani.
Ya like channel değil. Bak bunu seçeyim. Like channel da videom buraya kadardı. Video çok kısa oldu. Sana pet de seçtireceğim. Bir tane bilerden seç istiyorsan pet.
Seçeyim mi?
Hı.
Ördek mi Dalin? Evet.
Ya da elma ile alakalı seç. Neyse güzel oldu.
Tamam. Petini süslemek ister misin?
Hı hı.
Petin Dalin'e benziyor.
Böyle.
Oh yeah.
<laughs>
<clears throat> Gözlük.
Çok tatlı oldu bu olsun. Güzel oldu bu arada.
Evet. Şimdi hmm, başka ne yaptırabilirim? <clears throat>
Tamam.
Çok karışık bir oldu ama.
Kaydet bu arada onu.
Bu. Yok. Hı.
<laughs> Ne oluyor be?
Tamam. Kötü bu kombinime on üzerinden kaç veriyorsun?
Bu kombini. Bu arada kaydetmedim benim şeyimi. Neyse. Bu kombine dokuz veriyorum.
Buna.
Ay, buna yedi, sekiz, yok bu olmuş on. <laughs> Benim kararsızlık çok güzelmiş.
Buna. Buna.
yedi. Güzelmiş deyip yedi vermem.
Buna. Tabi bunun saçı beyazdı, sky'dı.
Bunu beğenmedim pek. altı.
Buna.
sıfır. Bu işi yap.
Buna.
Tatlı. on.
Buna.
sekiz.
Buna. Buna buna direkt.
yedi.
Öldük. Sen puanlama.
beş.
Vazgeçtim.
Tamam.
Tamam. Neyse bugünkü videom buraya kadardı.